Millet için ettim yordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras, kıymetli hocam Mehmet İşcan ve ses teknisyenimiz Ahmet Karaduman. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen programımızda Anzaklı Ömer'den bahsetmiştik.
Anzaklı Ömer dedik ve programımızı bitirmiştik.
E, o zaman onu onu devam edelim.
Buyurun hocam. Hı hı.
E, çünkü takip edip de onu bekleyenler olabilir.
Evet.
Önce ondan bahsedelim.
Buyurun.
Ama önce şunu söyleyeyim. Dedelerimiz savaşta bile savaştığı insanlara İslami tebliğ yapmayı unutmamışlar.
Evet.
Sahabe-i kiram kıvamında olaylar yaşanmış yani burada.
Çanakkale'de. Evet.
Bu evet, bu Anzaklı Ömer de Avustralyalı Joseph Miller diye, Joseph bizdeki Yusuf'un adıdır yani. Joseph Miller diye bir adam burada Çanakkale Savaşları'nda yaralanmış, bizim askerlerin eline düşmüş. Bunun yarasını tedavi ettikten sonra bizimkiler bunu salıvermişler.
Evet.
Kendi anlattığını. O da şöyle oluyor. bin dokuz yüz kırk iki yılında kanser tedavisi için Amerika'ya gidiyor. Amerika'daki tedavi olduğu hastanede ondan kan alma görevi orada asistan bir doktora verilmiş. Bu doktor da Türktür.
Evet.
İsmi de Ömer'dir.
Ömer'dir.
Bunun kolundan kan alırken kolunda bir ay yıldız dövme görüyor.
Joseph Miller'ın kolunda ay yıldızlı bir arma.
Evet, Joseph Miller'ın kolunda ay yıldızlı bir dövme görüyor.
Evet. Dövme görüyor. Evet.
Soruyor ona, bu ne diyor, sen Türk müsün diyor. Hayır, ben Türk değilim diyor. Peki bu ne diyor? Ben Avustralyalıyım.
Hı hı.
Ben Çanakkale'de savaştım, Türklerle savaştım. Yaralandım, ellerine esir düştüm. Zulmetmediler, hastanede çok iyi baktılar. Kendi yemedikleri nefis yemekleri bana yedirdiler. Tedavi ettikten sonra beni salıverdiler. Bana yaptıkları bu güzel muameleden dolayı onlara karşı kalbimde bir sevgi oluştu ve koluma onların bayrağının dövmesini yaptırdım diyor.
Hı hı.
Soruyor, sen Türk müsün yoksa diyor.
Hı hı.
Doktora soruyor. Evet Türk'üm diyor. Senin adın ne diyor? Ömer diyor. Ben de diyor Müslüman olabilir miyim diyor.
Allah Allah. O anda.
Ve ben Müslüman olmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Ve onunla günler içerisinde ünsiyet peyda oluyor aralarında. Bu Müslüman oluyor ve ismini de değiştiriyor. Ömer koyduruyor ismini.
Ömer koyuyor.
Ömer koyuyor ismini. Aradan bir müddet geçiyor. Diyor ki bana diyor hani Müslüman oldum ben ama ben orada Çanakkale'de bazı askerlerin tesbih çektiğini görürdüm diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir ibadet mi diyor? Evet, zikir çekerlerdi. Peki diyor, o zaman bana bunu da öğretir misin diyor. O zikir çekmiyor.
Zikir çekmeyi öğrenmek istiyor.
O da ona bir tesbih veriyor ve Allah, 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 Allah diye zikir çekmesini ona talim ediyor.
Evet. Hı hı.
Doktor anlatıyor. Diyor ki bir ara bir anons oldu.
Hı hı.
Doktor Ömer lütfen altmış yedi nolu odaya.
Hı hı.
Ben dedim bizim galiba Anzaklı Ömer kaybettik galiba dedim diyor.
Hı hı.
Koşarak gittim odaya, baktım diyor son nefeslerde.
Hı hı.
Bana dedi ki diyor, bana hakkını helal et.
Hı hı.
Kelime-i şehadeti getirdi, gözlerini yumdu diyor.
Allah.
Ne yalan söyleyeyim, ağladım diyor, oturdum başında ağladım diyor.
Evet.
Şimdi bu olaydan çıkaracağımız ders şu. Yapılan iyiliğin karşılığı bir insanı kurtarmak. Yani yaptığınız iyilikle insan kurtarıyorsunuz. Dünyayı kurtarmış gibi oluyorsunuz. İşte Müslüman bu.
Savaşta bile, savaşta bile nasıl vicdanlı olunacağını öğretiyor.
İslam bu. Tabii ki tabii savaşta bile böyle bu. Bakın ben size buradayken bir şey daha anlatayım.
Buyurun.
Şu sağ tarafta Fransız mezarlığı var.
Evet.
O Fransız mezarlığı yapılışı bin dokuz yüz yirmi altıda tamamlanmış.
Ağaçların arasındaki mermer taşların bulunduğu bölge.
Evet, evet.
Evet.
Orada toplu olarak üç tane dörder bin kişilik mezar var.
Hı hı.
beş bin kişiye yakın da orada yine isme yazılmış mezarlar falan var.
on yedi bin, on sekiz bin civarı.
Evet, neyse. Yani bu mezarlığın ve anıtın açılış töreni yapıldığında e, bizimkileri de davet etmişler oraya, bürokratları.
Hı hı. Hı hı.
O zaman burada Çanakkale Savaşları'nda bir kolunu ve bacağını kaybeden General Guro, bir Fransız general, o da bu törenlere gelmiş, katılmış Çanakkale'ye.
Hı hı. Evet. Evet.
Buraya geldikten sonra müsaade edin, önce ben şu Ertuğrul Koyu'na gideceğim, o Yahya Çavuş denen kahramanın adına bir saygı duruşunda bulunacağım diyor. Önce oraya gidiyor, sonra buraya törene katılıyor. Törende şöyle bir hatıratını tercüman kanalıyla anlatıyor. Diyor ki, bir gün diyor savaş meydanında gezerken bir bomba çukurunun içerisinde iki tane asker gördüm.
Hı hı.
Bir asker diğer askeri kucağına almış, kendi elbisesinden yırttığı parçalarla yaralarını sarmaya çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama baktım ki onun göğsünden daha fazla kan akıyordu. Yakasını şöyle çektim, baktım ki göğsünde derin bir yara, o yarasına ot basmış, toprak basmış ama kucağındaki askerin yaralarını gömleğinden yırttığı bezle sarmaya çalışıyordu.
Allah Allah.
Sargı bezi yetmemiş, gömleğinden yırttığı bezle sarmaya çalışıyordu. Beyler diyor, o Fransız askerinin yaralarını sarmaya çalışan kimdi biliyor musunuz diyor. Diz çöküyor, hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Tercüman devam ediyor anlatmaya. Beyler diyor, o Fransız askerin yaralarını saran bir Türk subayıydı diyor. Biraz sonra ikisi de öldüler diyor.
Ya.
Şimdi orada sormuş ana e, General Gora, bunu niye yapıyorsun dediğinde o Türk subayı şöyle izah etmiş. Ben bunu öldürecektim. Fakat bana şu resmi gösterdi diye bir resim göstermiş. Yaşlı bir kadın resmi. Herhalde beni öldürürsen bu benim annemdir, yalnız kalacak, bakacak kimsesi yok demek istedi herhalde. Ondan öldürmekten vazgeçtim diyor.
Allah Allah. Çünkü benim de anam var belki bekleyen.
Evet. Benim de anam gözlerimin önüne geldi ve onu öldürmekten vazgeçtim diyor.
Ya.
Bu olayı bakın burada törende o anlatıyor. Yani böyle yaşanan birçok olaylar var. Bunlar geldiler buraya, önce bizi öldürdüler.
Hı hı.
Bize zarar verdiler. Ondan sonra da dünyaya barbar olarak tanıttılar.
Hı hı.
Sonra da ne oldu? Anlattılar da anlattılar. Metüsena ettiler. Etmeyin metüsena ama bunu da, bu zulmü de yapmayın.
Yapmayın. Evet.
Yani böyle hani gölge etme başka ihsan istemem derler ya, onun gibi.
Başka ihsan istemem. Evet. Evet.
Buraya gelen ziyaretçilerimize biz bunları yetiştirdiğimiz kadar anlatmaya çalışıyoruz. O meçhul askerin önünden geçtikten sonra tören alanına geçiyoruz. Hı hı. Tören alanı her sene on sekiz Mart'ta burada Çanakkale Zafer kutlamalarının yapıldığı gündür.
Evet.
Ayrıca yirmi dört Nisan'da da bu yarımadada savaştığımız milletlerden gelen temsilcilerle anma törenlerinin yapıldığı gündür.
Hı hı.
yirmi dört yirmi beş Nisan Anzak günüdür. Burada yer yerinden oynar, ziyaret bile yapmak mümkün değil o günlerde, o iki günde. Oradan abideye geçiyoruz. Abide, önce kelime olarak e, söyleyeceğim, onları da söyleyeceğim.
Kabartmalar bu şeyin üzerindeki kabar. Hı hı. Evet.
Abide ebedileştirmekten hemze ile ebedileştirmek manasına bir milletin tarihindeki unutulmaması gereken olayları unutturmamak için yapılan yapılara abide diyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu Şehitler Abidesi de bin dokuz yüz elli dört yılında yapımına başlanmış, altmış üç yılında tamamlanmış ama çatısındaki bayrak resmi o cam çiniler iki bin dört yılında olarak yapıldı.
Evet. Hı hı.
Yani çevre düzenlemesi daha sonra yapıldı.
Hı hı.
O zaman belki parasızlık, imkansızlık yapılamamış kalmış zamanımızda.
E, bayağı heybetli bir yapı.
Evet.
Evet.
Yaklaşık kırk iki metre yüksekliğinde altı yüz yirmi beş metrekare alan üzerine kurulmuş bir yapıdır.
Hı hı. Hı hı.
Abidenin ayaklarında kabartmalar var. Esas biz bunlarla çok ilgileniyoruz. Bu kabartmaların hepsinin verdiği bir mesaj var.
Mesaj var. Evet.
Ama bunların içinde en önemli iki mesajdan bahsedeyim.
Buyurun.
Kara tarafındaki ayaklarının kara tarafındaki yüzündeki iki tane kabartma.
Evet.
Birisinde topçuların çalışma sistemini gösteren bir kabartma var. Orada ziyaretçilerimiz iyi dikkat etmeliler.
Hı hı.
Sağ üst tarafta elleri kulaklarında bir kabartma vardır.
Evet. Tam bizim tarafımızda şu anda değil mi hocam?
O e, evet evet tam bizim tarafımızda.
Baktığımızda. Evet.
Bu kabartma, bu ezan okuyan bir müezzin.
Evet. Evet, elleri kulağında ezan okuyan müezzin.
Evet.
Arkada top atmak üzere mermiyi topa süren birisi var.
Hazırlık ya, savaşa hazırlanan askerler.
Ayakta bir komutan da dürbünle bakıyor.
Evet.
Evet.
Ben e, size Seyit Onbaşı'yı anlatırken onun komutanı Yüzbaşı Mehmet Hilmi Bey'in hatıratından üç maddelik bir talimatname okumuştum.
Evet, hatırlıyorum.
O talimatnamenin ikincisinde şöyle diyordu, madde iki. Toplara ilk mermi sürülürken mutlaka ezan-ı Muhammedi okunacak.
Evet, evet, evet. Evet.
Topların sağ tarafındaki tümseyin üzerinde ezanlar okunmuş.
Evet.
Yani ezanlarla başlayıp devam eden bir savaş.
Evet.
Onun, onun öte tarafı...
Kıymetli dinleyiciler, şu anda şu anda hocamın anlattığı bu belki talimatname buraya çizilmiş.
Evet.
Yani e, eli kulağında bir insan, asker ezan okuyor. E, top mermisini sırtında topa sürmek üzere olan bir asker ve bir komutan da dürbünle ileriye izliyor. Bu buraya resmedilmiş aynen.
Evet. Evet. Onun öte tarafındaki ayakta yine kara tarafındaki yüzünde orada kabartmalar var. Diz çökmüş vaziyette delikten tüfekle bakan bir asker. Bunlara sniper diyoruz biz, keskin nişancı.
Keskin nişancılar.
Onun arkasında gözetleme yapan bir komutan. Onun arkasında elinde el bombası olan bir asker.
Evet.
Onun arkasında savaşan, ellerinde tüfekle siper almış askerler.
Hı hı.
Bunlar her biri birer sınıfı temsil ediyor.
Evet.
Ama onların arkasına sağ alt köşede elinde silah oturur vaziyette selam veren bir asker namaz kılıyor.
Evet, işte bu namaz kılan asker, evet.
Evet. Şimdi ben size bu...
Silahla, elinde silahla yani diz çökmüş, hatta bu tarafa bakıyor değil mi hocam? Selam veriyor bu tarafa.
Evet, evet selam veriyor şu anda, sola selam veriyor.
Evet. Sola selam veriyor.
Ee, Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin son sayfalarında bir ayette mealen Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Hani savaşta namaz kılarken silahı bırakmayınız, silah elinde namaz kılınız şeklinde meali böyle olan bir ayet var orada.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şöyle diyelim, Bakara suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerime, Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah innallâhe me'as sabirin. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sabırla ve namazla Allah'tan yardım dileyin.
Sabırla ve namazla Allah'tan yardım et.
Allah sabredenlerle beraberdir.
Evet.
Burada ne demek istiyor Cenab-ı Allah? Savaşın sıkıntılarına katlanacaksınız, ağırlıklarına katlanacaksınız, sabredeceksiniz.
Silahı elden bırakmayacaksınız ama namazınızı da kılacaksınız.
Yani silahı elden bırakmayacaksınız, namazını da bırakmayacaksınız, kılacaksınız.
Ya evet.
Ondan sonra Allah'tan yardım dileyin diyor.
Evet.
Bakın savaş da namaz da sabır işidir. Sabırsız adam namaz da kılamaz.
Evet.
Bu böyledir. İşte dedelerimiz bu ayet-i kerimedeki mesajı almışlar demek ki.
Evet.
İçmeye su bulamadılar teyemmümle. Zaman bulamadılar nöbetleşe. Salat-ı havf dediğimiz, korku namazı dediğimiz bir namaz vardır.
Korku namazı.
Onlar cephede nöbetleşe de çalılıkların arasında da olsa bu namazlarını eda etmişler. Allah'tan yardım dilemişler ve Rabbim de onlara yardımını öyle iletmiş.
Evet.
Şimdi biz bu rahat halimizde namazımızı terk edersek, bunda gevşeklik gösterirsek, ibadetlerimizde gevşeklik gösterirsek Allah'tan nasıl yardım istemeye yüzümüz olsun ki?
Evet. Ya evet işte.
Bunun hesabını veremeyiz.
Veremeyiz.
İşte ben öyle demiştim daha önceki programın birinde de size.
Hı hı.
Yarın ahirette kanlı elbiseleriyle karşımıza dikilen bu şehit dedelerimiz derlerse bize, biz canımızı verdik, kanımızı verdik, kolumuzu bacağımızı verdik.
Evet.
En kıymetli varlığımız canımızı verdik.
Hı hı.
Bakın namazlarımızı da yine terk etmedik. Siz kim oldunuz böyle?
Evet.
Nasıl bir nesil oldunuz? Bize layık oldunuz mu diye sorarlarsa ne cevap vereceğiz biz bunlara?
Onlara ne cevap veririz?
Değil mi?
Allah muhafaza hocam. Evet.
Bu sorunun cevabını da hazırlamak lazım yani burada.
Evet. Peki diğer köşelere bakalım hocam isterseniz.
Diğer köşelere bakalım. Aynı kara tarafındaki ayaklardan Morto koyu tarafına bakan yüzeyde elli yedinci alayın askerlerin taarruza kalkışı anlatılıyor.
Hı hı.
Bu Conk Bayırı'nda olan bir olaydır. Ben size orada vardığımda nereden taarruza girmişler onu da orada anlatacağım, göstereceğim inşallah.
Hı hı.
Bu askerler anlatıldığına göre Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin hazırladığı birkaç ciltten oluşan bir eser var. Orada orta sayfalarında galiba yanlış hatırlamıyorsam dördüncü cildin orta sayfalarında şöyle bir olay bahsediyor.
Hı hı.
elli yedinci alayın askerleri taarruza kalkmadan, savaşa girmeden önce arka taraftaki derede önce iç çamaşırlarını değiştirmişler.
Hı hı.
Ve temiz çamaşırlarını giymişler.
Hı hı.
Alay komutanı gelip de bunların başına bölük komutanlarına ne yapıyor bunlar diye sorduğunda kumandanım diyor, bunlar şehit olacaklarına inanıyorlar. Geri dönmeyeceklerini anladılar.
Evet.
Allah'ın huzuruna gidiyoruz. Bu temiz çamaşırlarımızla gidelim Allah'ın huzuruna. Bunlar kefenimiz olacak dediler. Su bulabilenler abdest aldı, bulamayanlar teyemmüm ettiler. Şu anda son dualarını yapıyorlar diyor. Birbirlerine adres yazıp bırakmışlar.
Hı.
Sen sağ kalırsan e, anamı bul, babamı bul, bana hakkını helal etsinler. Bu duyguyla savaşa girmişler.
De ki, de, de ki evladın oğlun kahramanca düşmanın üzerine gitti ve kahramanca şehit oldu de.
Evet, evet, evet,
Çünkü annesi de onu askere gönderirken oğlum git korkusuzca düşmana saldır ve şehit ol, eğer buraya şehit olmadan gelirsen sana hakkımı helal etmem diye de yanına Allah.
evet. Zaten onlar gönderirken mesela Bursa'nın bir kasabasının köyünden beş kardeş beşi birden cepheye gidiyorlar.
Allahu Ekber.
Hasan isminde ortanca oğlan bakıyor, annesi babası çok yaşlı ya, yani bir şey yapamazlar, çalışamazlar korkusuyla e, geri dönüyor at sırtında.
Hı hı.
Ana diyor, istersen diyor bizim filan tarlayı satalım da ben diyet ödeyeyim de ben kalayım diyor. Bütün kardeşler hepimiz gidiyoruz, bir kişi kalsın diyor.
Evet.
İstersen diyor. Hani böyle bir yönetmelik de var yani, kalabilirmiş yani diyet verip de beş kardeş hepsi gidiyor.
Hı hı. Beş kardeşin hepsi gidiyor yani, evet, diyetle bir kalabilir.
Anası ne diyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Oğlum ölümden mi korkuyorsun diyor.
Ölümden korkuyor musun? Ana diyor, sen de bilirsin ki kardeşlerimin arasında en gözü pek olan benim diyor. Ben ölümden korkmam diyor. Ama siz ne olacaksınız? Biz hepimiz şehit olacağız diyor. Şehit olmak için gidiyor yani. E böyle cepheye giden bir insanlar, böyle bu ruhu yaşatırsak, ben ona diyorum, bu var bizim milletimizde bu ruh.
Yani anne, evet anne gönderirken zaten siz ne olacaksınız diye soruyor ama anne şunu biliyor. Kuzum yani sen gidiyorsun, şehit olacaksın belki biliyorum ama yani sen bizi düşünüyorsunuz biz ne olacağız diye ama peki ya vatan ne olacak? Vatan elden gidince millet ne olacak diye düşünüyor.
Ya.
Anne de böyle yani fedakarca.
Tabii ya. Bir başka anne evladını e, gönderirken, bu Balıkesir Kepsut'un bir köyünden oluyor. Evladını gönderirken arkadan annesi ağlıyor tabii.
Hı hı.
Dönüyor annesine bir sarılıyor. Kucaktaki kundaktaki bebeğine sarılıyor.
Allah.
Hanımına bir sarılıyor falan. Kapıya kadar gidiyor. Tekrar geri gelince anası diyor, oğlum yeter, bize zulmetme, git artık diyor. Git artık diyor. Zulm, bize zulmetme diyor yani. Anneler çocuklarını böyle gönderdiler.
Analar babalar umudun kesti diye.
Ya tabii.
Aslında belki eğlenerek dinlediğimiz bir şarkı ama hocam Çanakkale içinde.
Ya Çanakkale içinde bir kırık testi, analar babalar umudu kesti ya.
Analar babalar umudun kesti. Hangi şartlarla söylenmiş? Hangi şartlar bu şarkıyı yazdırmış?
Çanakkale içinde bir uzun selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
Kimimiz evli.
Onlar bu şartlarda çıktılar, koştular, geldiler.
Bu şartlarda çıkmışlar. Evet.
Onların isimleri şimdi buradaki sembolik şehitliklerde yazılı ama onlar bu topraklarda nerede yatıyorlar bilemiyoruz yani. Şehit dedelerinizin ismini bulabilirsiniz belki ama onların kemikleri nerede, onları bulmak mümkün değil.
Bulamazsınız. Bulamazsınız.
Evet.
Hocam bir programımızın daha sonuna geldik. Ee, inşallah bir sonraki programda e, devam ederiz.
Evet. Buluşmak üzere inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam, ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programımız devam edecek. Bir sonraki programda tabii ki sizinle görüşmeyi umut ediyoruz. Emin olun ki bizler de sizler gibi acaba bir sonraki adımda nelerle karşılaşacağız, neleri yaşayacağız diye merakla, heyecanla bekliyoruz. Aynı heyecanı umarız sizler de yaşıyorsunuz. Zaten bu gayeyle biz buraya kadar geldik. Şu anda şehitlikteyiz, abidedeyiz. Burada binlerce şehidimizin ismi yazılı. Binlerce şehidimiz burada belki ama isimleri burada fakat kendileri nerede onu bilmiyoruz. İnşallah adım adım Çanakkale Destanı'na devam edeceğiz ama bu programı burada kapatacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.